Son yıllarda teknoloji inanılmaz bir hızla ilerliyor. Yapay zeka gibi yenilikler hayatımızın her alanına entegre olurken en büyük dönüşümlerden birisi ise oyun endüstrisinde yaşanıyor. Bir zamanlar yalnızca büyük şirketlerin hakim olduğu oyun geliştirme süreci yapay zeka destekli araçlar sayesinde tamamen değişiyor. Örneğin oyunlar daha akıllı hale geliyor, geliştiriciler için yeni fırsatlar doğuyor ve oyun geliştirme dünyasının geleceği hiç olmadığı kadar heyecan verici gözüküyor. Peki önümüzdeki yıllarda oyun sektörü nasıl şekillenecek? Yapay zeka, blockchain ve bulut tabanlı oyunlar gerçekten de bir devrim yaratacak mı? Ben Yusuf ve bugün bir geliştirici olarak yaşanan son gelişmeleri ve gelecekte bizleri neler beklediğini sizlere anlatacağım. Tabii ki de ilk olarak yapay zeka araçlarının inanılmaz değişiminden bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle son 4-5 yıl içinde yapay zeka sınırlarını aşarak adeta öngörülemez bir seviyeye ulaştı. Her geçen gün yepyeni yapay zeka teknolojileriyle tanışıyoruz ve bu değişimlerin hepsi de pek çok sektörde inanılmaz değişimler yarattı. Oyun geliştirme açısından bakacak olursak bugün yapay zeka yalnızca bir destek aracı değil, aynı zamanda aktif bir üretici konumunda. Programlamadan tasarıma, hikaye yazımından mekanik oluşturmaya kadar her alanda AI'yı aktif bir şekilde kullanıyoruz. Örneğin oyun geliştirmeye yeni başladınız ve aklınıza güzel bir fikir geldi. Fakat bu fikri nasıl oyunlaştıracağınızı bilmiyorsunuz. Bu fikri yapay zekaya sorabilir ve sonrasında nasıl ilerlemeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz. Yapay zeka alanındaki bu değişimleri en iyi fark edenler ise büyük teknoloji şirketleri oldu. Dünyanın en büyük teknoloji firmaları yapay zeka için milyarlarca dolarlık bütçe ayırmış durumda ve geleceklerini buna göre şekillendiriyorlar. Oyun geliştirme ve yapay zekayı anlatırken sizlere bir platformdan da bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde 30 dakikada oyun yapmak şeklinde bir video yayınlamıştım ve o video sizler tarafından çok sevilmişti. Video içerisinde yeni çıkmış Upit platformunu kullanarak bir oyun geliştirmiştik. Bugün ise sizlere Upit'te düzenlenen toplamda $1500 ödüllü oyun geliştirme yarışmasını anlatmak istiyorum. Upit tamamen yapay zeka destekli ve programlama bilgisi olmadan oyun geliştirebildiğiniz bir platform. Halihazırda Upit içerisinde bulunan yapay zeka araçları sayesinde ek bir yazılıma ihtiyaç duymadan kendi yaratıcılığınızla oyunlar geliştirebilirsiniz. Upit'te oyun geliştirebilmeniz için bir bilgisayara ihtiyacınız dahi yok. Mobil, web tarayıcılarınızdan ya da iOS cihazlarınızdan da oyunlar geliştirebilirsiniz. Üstelik Upit'te oyun geliştirirken yapabileceklerinizin hiçbir sınırı yok. Örneğin bazı geliştiriciler normalin dışına çıkarak sesle kontrol edilen oyunlar yapmışlar. Şu anda ekranda gördüğünüz oyunu ben sesle kontrol ediyorum. Upit oyun geliştirmeye farklı bir yorum katıyor ve oyun geliştirme artık herkes için daha erişilebilir ve daha kolay bir süreç. Söylediğim gibi daha önce Upit'e özel bir video çekmiştim ve o videoda 30 dakikada bir Mario oyunu yapmıştık ve o videoda yaptığım oyunu sizlerle paylaşmıştım ve pek çok arkadaşımız oyunla ilgili geri bildirimlerini bana da ilettiler. O videodan sonra Upit'e pek çok yeni özellik eklendi ve bu özelliklerden en büyüğü aset yükleme özelliği. Artık kendi fotoğraflarınızı ya da tasarımlarınızı da oyunlarınıza ekleyebilirsiniz. Böylece eğer isterseniz geliştirdiğiniz oyunlardaki kahraman siz olabilirsiniz. Ayrıca Upit'te yalnızca sıfırdan oyun geliştirmek zorunda değilsiniz. Başka insanların oyunlarını kendi dokunuşlarınızla remixleyebilir ve o oyunları çok daha farklı bir oyuna dönüştürebilirsiniz.
Upit ile oyun remixlemek çok kolay. Hatta bazı arkadaşlarım benim oyunumu da remixlemişler. Örneğin bir arkadaşımız oyundaki karakteri değiştirmiş, diğer arkadaşımız arka planın hareket etmesini sağlamış. Ve şimdi gelelim sizler için olan harika haberime. Şu anda ekranda gördüğünüz benim oyunumla ilgili toplamda $1500 ödüllü bir remix yarışması düzenleniyor. Yarışmaya katılmak için benim yalnızca 30 dakikada yaptığım Mario vs Monsters oyununu kendi dokunuşlarınızla remixlemeniz gerekiyor. Oyunu remixlemek için yeni özellikler ekleyebilirsiniz, karakteri değiştirebilirsiniz ya da çok daha farklı bir seviyeye getirebilirsiniz. Oyunu remixlerken ne yapacağınız tamamen sizlere kalmış. Her oyuncu kendi yorumunu katarak bu yarışmaya katılabiliyor. Yarışmaya katılan remix oyunları arasından en çok oynananlara ödüller verilecek. Eğer yaratıcılığınıza güveniyorsanız bence bu yarışmaya kesinlikle katılın. Kim bilir, belki de ödülü sizlerden birisi kazanır. Yarışmaya katılmak için ekranda gözüken QR kodu taratabilir ya da açıklamadaki linkleri kontrol edebilirsiniz. Linke tıkladıktan sonra Upit hesabınız otomatik olarak onaylanacak ve yarışmaya katılabileceksiniz. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Oyun geliştirme ve yapay zeka arasındaki gelişmeleri sizlere aktardım. Şimdi ise bulut tabanlı oyunları konuşalım. Çünkü özellikle son yıllarda bulut teknolojileri çok fazla gündem olmaya başladı. Artık güçlü bir donanıma sahip olmasanız bile dünyanın herhangi bir yerinden internet bağlantısıyla kaliteli oyunlar oynayabiliyorsunuz. Bu gelişmeler gerçekten de heyecan verici ancak akıllara şu soruyu da getiriyor. Eğer ki istediğimiz oyunu oynayabilmek için yalnızca bir internet bağlantısına ihtiyacımız varsa gelecekte konsollara ve bilgisayarlara ihtiyacımız olmayacak mı? Şu anda bu konuda kesin bir yorum yapmamız oldukça zor. Çünkü bulut tabanlı oyunların önündeki en büyük engel gecikme sorunları ve internet altyapıları. Özellikle rekabetçi oyunlar için milisaniyeler bile fark yaratıyor ve bu oyunları oynayabilmek için çok iyi bir internet altyapısına sahip olmanız gerekir. Özellikle pandemi döneminde kriptonun aşırı popüler olmasıyla birlikte Metaverse kavramı hayatımıza hızlı bir giriş yaptı. Metaverse sayesinde insanlar gerçek dünyada vakit geçirmek yerine sanal dünyada vakit geçirmeye başladı. Ve tabii ki de bu kadar büyük bir dijital dönüşüm yaşanırken oyun sektörünün de geride kalması düşünülemezdi. Bugün artık Metaverse tabanlı oyunları da sıkça görmeye başladık. Ve şunu söyleyebilirim ki Metaverse tabanlı oyunlar insanlara yalnızca eğlence sunmuyor. Aynı zamanda insanlar birbiriyle etkileşime girebiliyor, sosyalleşebiliyorlar ve hatta ticaret dahi yapabiliyorlar. Özellikle büyük teknoloji devleri de bu değişimi fark etti ve Metaverse projelerine milyar dolarlar harcamaya başladılar. Ama bence Metaverse deneyimini etkileyici kılan şey ise VR teknolojileri. Son yıllarda ortaya çıkan Apple Vision Pro gibi ileri seviye VR cihazları bu dünyanın daha sürükleyici bir yapıya sahip olmasına yardımcı oluyor. Tabii ki de bu cihazlar yalnızca oyunlar için geliştirilmiyor. Fakat oyun sektörünün her yeni gelen teknolojiyi hızla benimsemesi kaçınılmaz. Önümüzdeki yıllarda oyunlar fiziksel hareketler ve dokunsal geri bildirimlerle daha fazla entegre olabilir ve böylece gerçeklikle sanal dünya arasındaki sınırlar gittikçe daha da bulanıklaşacak.
Şimdi sizlere bir yazılımcı olarak beni de çok heyecanlandıran bir gelişmeyi anlatmak istiyorum. Özellikle yeni çıkan büyük oyunları incelediğimizde gelecekteki oyunlarda rastgelelik ve dinamik içerik üretimi çok büyük bir rol oynayacak. Temel olarak baktığımızda programlama ve oyun geliştirme doğası gereği matematik ve olasılıklara zaten dayanıyor. Fakat yapay zeka sayesinde bu çok daha ileri bir seviyeye taşınacak. Özellikle yapay zeka destekli karakterler, kısaca NPC'ler, yapay zeka sayesinde çok büyük bir değişim yaşıyor. Artık oyunlardaki diyalog sistemleri AI sayesinde tamamen dinamik hale geliyor ve böylece oyun oynayan her oyuncu farklı bir deneyim elde ediyor. Statik ve önceden yazılmış hikayeler yerine NPC'ler artık öğrenebilen, tepki verebilen ve oyuncunun seçimlerine göre değişebilen karakterler olmuş durumda. Ancak beni asıl heyecanlandıran şey oyunlardaki prosedürel içerik üretiminin yapay zeka ile birleşmesi. Bunun en büyük örneği ise tabii ki de Microsoft Flight Simulator. AI destekli sistemleri sayesinde dünya haritasını oluşturuyor ve topografyayı doğru bir şekilde yansıtıyor. Ve hatta gerçek zamanlı hava durumunu oyun içerisine entegre edebiliyor. Böylece her oyuncu benzersiz bir deneyim elde ediyor. Ve şunu söyleyebilirim ki manuel olarak tasarlanamayacak kadar büyük bir dünya inşa etmiş oluyor. Kısacası yapay zeka gelecekte hem oyuncular için hem de oyun geliştiricileri için benzersiz deneyimler sunmaya devam edecek. Evet, bugün sizlerle birlikte oyun endüstrisinin geleceği hakkında konuştuk. Ancak şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Bunlar yalnızca benim kendi düşüncelerimdi. Peki sizler oyun endüstrisinin geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer ki oyun geliştirme ile alakalı çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.